Ulan yeter, kaçıncıya motor çalıyorum artık. Ama dayanamıyorum. Bu motoru buradan çalacağım çok acil. Etrafta kimsecikler de yok. Bu motoru buradan götürüp kendi mekanıma bırakmam lazım. Şöyle polis tarafına bakayım bakayım kimse var mı? Ulan bu çocuk yine ne karıştırıyor? Yine bir hırsızlık falan mı yapacak acaba? Şunu bir izleyeyim bakayım. Evet evet, motorun etrafında dönüyor. Galiba motoru çalacak bu. Ben bunu pataklayacağım artık. Aynen aynen. Polis merkezinin orada kimse yok. Hemen motoru alıp gitmem lazım buradan. Evet abi, motoru aldım gidiyorum. Kimse umurumda bile değil vallahi, kaçırıyorum motoru. Lan gerçekten motoru çaldı götürüyor. Eyvah eyvah, Arda abinin motor gitti. Çaldığım kaçıncı motor artık bu? Bunların hepsini satmam lazım, benim paraya dönüştürmem lazım. Ulan ayaküstü Arda abinin motoru çaldı. Ne yapacağım ben bu çocukla böyle? Amcamın oğlu olmasa şimdiden çoktan şikayet ederdim bile ben bunu.
Arkadaşlar sizden bir ricam var. Şu anda Emrecraft kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. yüz bin aboneye çok yaklaştık. Lütfen abone olarak desteklerinizi gösterin.
Tamam işte bu kadar. Motoru yerine koyduğumuza göre artık gidebiliriz. Geliyor işte hırsız, geliyor. Motoru mekanına götürdü herhalde, geliyor. Doymuyorum ulan, doymuyorum. Halonun kapısında bir çanta var. Ulan acaba içinde ne var, belki de para vardır. Benim onu oradan acilen çalmam lazım kimse görmeden. Ulan halo orada çantasını unutmuş. Eyvah, çantayı da çalacak şimdi bu. Neyse ben şuna görünmeyeyim ya, görecek yoksa beni, parayı da alıp gidecek bu. Aha da gidiyor işte, görünmemem lazım. Oh be, şu parayı da çaldım gidiyorum. Oh oh, kısa günün kârı. Kimseye görünmeden dünya kadar şey çaldım yine iki dakikada. Bunun orada kesin mekanı var. Mekana gidip paraları oraya götürüyor. Yeter ama yeter, bu kadar da olmaz. Bu kadar şeye göz yumamam. Oradan bir çıksın bak nasıl ağzını burnunu kırıyorum onun. Oh be, bu da tamam. Hı, hayır Ozan, senin burada ne işin var? Nereden geliyorsun lan sen, nereden geliyorsun? İkidir aynı yere girip çıkıyorsun. Ya arkadaşlarla okulun bahçesinde top oynuyorduk oğlum. Top okulun arkasında kaçtı, onu almaya gittim. Ama topu göremedim. Hadi lan oradan yalancı herif. Seni halonun evinden çanta çalarken gördüm. Arda abinin motorunu da çaldın. Nereye götürdün lan onları hırsız çocuk? Lan bana iftira atma. Ben hiçbir şey çalmadım oğlum, çalmadım. Arda abinin motoru mu var nereden bileyim? Halonun evinin önünden bile geçmedim ben, yalancı. Hadi lan oradan yalan söyleme. Hırsız çocuk seni. Bütün her şeyi çaldın ulan, çaldın. Adamın evinin önündeki çantayı çaldın. Arda abinin evinin önünden motorunu çaldın. Seni gidip amcama şikayet edeceğim. Amcam seni hapse atsın oğlum. Boşuna Kerem komiser demiyoruz ona. Seni hapse atacak, seni göreceksin sen. Oğlum bak ben hiçbir şey yapmadım. Kimseye gidip salak salak bir şey söyleme. Seni var ya çok fena döverim şimdi. Bırak lan peşimi. Gel lan buraya gel. Kim kimi dövüyormuş göreceksin şimdi sen. Hırsız çocuk seni. Kerem komisere şikayet edeceğim, hapse atacak lan seni hırsız.
Sen beni birine şikayet et bak. Ben seni nasıl dövüyorum. Seni var ya çok pis döveceğim oğlum. İşin bitti senin. Ben her şeyi çalıyorum ya. Seni de çalacağım, kaçıracağım buralardan, göreceksin sen. Durun lan durun çocuklar, kavga etmeyin. Lan neden kavga ediyorsunuz, dursanıza. İkinizi de pataklarım şimdi. Aa, neden bir tek bana vuruyorsun bebek asker abi? O senin kardeşin diye değil mi? Ona da vursana. Ulan beni sinirlendirmeyin. İkinizi de çok fena pataklarım şimdi. Neyi paylaşamıyorsunuz lan, kuzensiniz siz. Ya paylaşamamazlık yok abi. Bu bana iftira atıyor. Neymiş? Ben Arda abinin motorunu çalmışım falan diyor. Çaldı bebek asker abi, yemin ediyorum çaldı. Arda abinin evin önünden motorunu çaldı. Ondan sonra da Haloa'nın evinin önünden bir tane çanta çaldı. Gördüm, gözlerimle gördüm. He? Doğru mu lan bu? Para mı çaldın sen? Motor mu çaldın? Ya hayır abi hayır, yemin ederim yalan söylüyor. Hiçbir şey çalmadım diyorum. Lütfen bana inan abi. Buna mı inanacaksın, bana mı inanacaksın? Kardeşinim ben senin. Ozan bana bak, böyle bir şeyin yalan olmaz. Çaldı mı çalmadı mı doğruyu söyle. Yemin et annenin babanın üstüne. Annemin babamın üzerine yemin ederim ki çaldı abi. Allah çarpsın çaldı. Bir tane motor bir de çanta götürdü. Muhtemelen çantada da para vardı. Ya hayır ya hayır, yapmadım. <laughs> Demek sen hırsızlık yaparsın ha. Gel lan buraya, gel buraya. Allah, ben kaçıyorum şimdi, beni de döver bu. Ulan hırsızlık yapmak senin neyine? Kerata gel buraya, öğreneceksin sen benden her şeyi. Hayır abi yapmadım diyorum, lütfen vurma, çok canım acıyor, hayır. Ulan senin abin asker, baban polis, hayvan, sen nasıl hırsızlık yaparsın? İnsanların paralarını, çantalarını, motorlarını nasıl çalarsın hayvan herif? Abi benim acilen kaçmam lazım. Sopa yemek istemiyorum. Çok fena dövüyor, şuna bak. Benim bu durumu acilen Kerem komiser anlatmam lazım. Bu iş böyle olmayacak. Bu çocuk yakında bütün şehri soyar. Ben anlatayım da artık gerisi Kerem amcama kalmış. İnşallah tutuklar bu çocuğu, inşallah. Kerem amca, Kerem amca müsait misin? Sana çok önemli haberler vermeye geldim.
Ozan ne oluyor amcacığım? Ne bu telaşın, ne bu hızın? Söyle bakalım ne oldu?
Amca sana çok yakında ihbar gelecek bir şeyim çalındı diye. Sana hırsızın kim olduğunu söylüyorum. Senin bu oğlun var ya hırsızlık yapıyor, yemin ederim gözlerimle gördüm.
Yahu Ozancığım, bebek asker abin de bebek polis abin de böyle bir şey yapmaz. Sen onları daha tanımıyorsun. Onlar böyle bir şey çalacak çocuklar değil, yanlışın var.
Onlar değil zaten amcacığım, onların da küçükleri. Bu bebek hırsız. Benim yaşıtım olan hırsız, yemin ederim hırsız. Arda abinin motorunu çaldı.
Hı? Nasıl olur bu? Nerede oldu bu iş?
Fakir amcaların bahçenin oradaydı motor. Ben de gizli gizli bunu izliyordum. Motoru çaldı, bir yere götürdü, sonra yürüyerek geri geldi. Haloa'nın evinin önünde bir çanta vardı, onu da çaldı gitti.
Hayır lan hayır. Nasıl yapar ulan? Babası polis olan biri nasıl hırsızlık yapabilir?
Vallahi ben onu bunu bilmem amca. Ondan sonra ben bunu bir güzel patakladım, kavga ettik. Bebek asker abi geldi. Şu an onu dövüyordu. Ben de direkt senin yanına geldim, haber vereyim dedim.
Tamam Ozan, hadi sen şimdi kimseye görünme. Şimdi bu çocuk çok sinirlidir, kavga etmeyin. Sen doğru eve git, tamam mı? Ben bu işi halledeceğim ama kimseye söyleme.
Kerem amca bu işi bir an önce halledin, yoksa ben bütün şehre haber vereceğim. Herkes kapısını kilitleyip uyusun. Bu ne böyle, şehirde bildiğin azılı hırsız var.
Tamam oğlum tamam, söz veriyorum halledeceğim. Sen yeter ki kimseye bir şey söyleme. Herkesin çalınan eşyalarını da geri vereceğiz. Sen rahat ol.
Tamam amcacım o zaman. Hadi ben gidiyorum eve.
Ulan olamaz ya, olamaz. Benim oğlum nasıl böyle bir şey yapar? Hayır, ben böyle bir şeyi kabul etmiyorum. Nasıl yapar? Ulan ben şimdi sana sorarım hırsızlık yapmak ne demekmiş. <laughs> Bebek asker. Oğlum kardeşin nerede?
Eve bıraktım babacım, eve bıraktım.
Demek sağda solda hırsızlık yapıyormuş ha. Ben şimdi soracağım ona.
Aynen babacım yapıyormuş. Ben bir güzel patakladım, sen de döv.
Ulan küçük velet, gel buraya gel, işini bitireceğim senin. Hırsızlık yapmaya utanmıyor musun lan sen, kaç yaşındasın daha? Seni hapse atarım, yemin ederim çıkamazsın hapisten bir daha.
He Kerem dur dedim, ne yapıyorsun aşkım, çocuğu niye dövüyorsun, dursana. Anne bir yanlış anlaşılma var, o yüzden herkes beni dövüyor. Abim dışarıda dövdü, babam evde dövüyor.
Aslı sakın ola bilip bilmeden bağırınma burada. Bu velet var ya, bu velet hırsızlık yapıyormuş bütün şehirde. Herkesin malını çalıyormuş, saklıyormuş başka yere.
He nasıl olur? Anneciğim gerçekten hırsızlık mı yapıyorsun? Kim söyledi size bunu? Gerçekten doğru olduğunu nereden biliyorsunuz? Anneciğim doğru doğru. Ozan görmüş. Arda'nın motorunu çalmış evin önünden. Sonra halonun evin önünden de bir tane çanta çalmış, herhalde içinde para varmış. Ozan bana bunları anlattı. Annesinin babasının üstüne yemin etti. Sonra ben de bizim bu keratayı bir güzel patakladım. Tam babama gidiyordum ki babamın haberi olmuş. Eve geldi dövdü işte.
Aslında bu çocuk sopa yemeyi hak etmiyor. Bu çocuk hapse girmeyi hak ediyor. Atacağım bunu hapse. Müebbet içeride yatsın, bir daha çıkamasın, anlasın.
Babacım sizin üzerinize yemin ederim bir daha yapmayacağım. Beni yalvarırım hapse atma, çok korkuyorum hapisten, lütfen. Bu son olsun o zaman. Eğer bunun tekrarı yaşanırsa direkt hapse girersin, haberin olsun.
Aynen öyle. Şimdi sana görev veriyorum. O çaldığın şeyleri hemen eski yerlerine götürmezsen seni var ya hemen hapse götürürüm, hapse tıkarım. Biz mutlu hayat yaşarız, sen de hapiste ölür gidersin.
Aynen babacım, iyi fikir. Önce çaldığı malları yerlerine götürsün. Götürmezse hapse atalım. Tamam babacım tamam, yalvarırım beni hapse atma. Herkesin eşyasını geri götüreceğim. Zaten bir tek Arda abinin motoruyla Halo Ağa'nın şeyi var, çantası var, götürüyorum hemen.
Çabuk çabuk kerata, direkt dediklerimi yapıyorsun.
Tamam babacım tamam, merak etme, hemen hallediyorum. Of of, her şey bu Ozan'ın yüzünden oldu. He Ozan gel lan buraya. Her şey senin yüzünden oldu. Döveceğim seni, patak manyağı yapacağım, çabuk buraya gel. Hayır biri bana yardım etsin, bebek asker abi, Kerem amca yardım edin, dövecek beni. Çok yaklaştım lan, çok yaklaştım. Seni bir yakalarsam var ya ağzını burnunu kıracağım, çabuk buraya gel.
One week later.
Yepyeni bir ring kapışmasından daha herkese merhaba. Siz değerli izleyenlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. İşte görmüş olduğunuz gibi şehrimizde ne kadar kavga sever, ne kadar boks sever insanlar varsa hepsi burada. Ve işte bugün yarışacak olan Efekan'ın ailesi, arkadaşları, şehirdeki tüm destekçileri, herkes burada. Ve ben sunucunuz Baldi öğretmen, bu şehirde bileği bükülemeyen, boks maçlarını asla kaybetmeyen tek insan. Az sonra maçların anlatımında sizlere ben yardımcı olacağım. Evet değerli izleyenler, tekrar hepiniz hoş geldiniz.
Aşkım, bu kavga epey bir zor olacağa benziyor. Umarım Efekan'ın başına bir iş gelmez.
Ya siz hiç merak etmeyin. Siz benim kankamı tanımıyor musunuz? Efekan az sonra bu ringi ağlatacak. O hırsız çetesine bunun hesabını ringde soracak. Aslan kankam benim.
Efekan, Efekan, Efekan.
Haydi efekan, sen kazanacaksın. Haydi efekan. Evet, Efekan'ı destekleyenler tezahüratlarını yaparken şimdi tam da o sırada Efekan'ı ringe davet ediyorum ve karşınızda efekan.
Evet, geliyorum ve işte geldim. Bu ringin en iyisi, şehrin bu konuda en iyisi. Merhabalar, merhabalar destekçilerim. Hepiniz hoş geldiniz.
Efekan, Efekan.
Bütün destekçilerime çok ama çok teşekkür ederim. Merak etmeyin, bugün hiçbirinizin yüzünü kara çıkarmayacağım. Karşıma çıkan tüm rakiplerimi teker teker dövmeyi, teker teker burnunu kanatmayı başaracağım. Çünkü ben bu konuda bu alemin bir numarasıyım, en iyisiyim. Şimdi aileme selam vermem lazım. Canım ailem, hepiniz hoş geldiniz. Sakın ama sakın korkmayın. Çünkü buradaki efekan çok başka bir efekan.
Biliyoruz dedeciğim, biliyoruz. Sen bu yarışmayı kazanacaksın. Vay ya, inşallah kazanırsın Efekan. Bilmiyorum. Karşına iki kişi çıkacak. Yani ikiye bir dövüşeceksin. İki tane hırsız çocuk ve sen. Yani bir kişi iki kişiyi nasıl döver bilmiyorum. Ben olsam dövemezdim.
Ee Hasan abi, sen zaten dövemediğin için hiç ringe çıkıp kavga etmedin ya. <laughs> Neyse, ben sizin yerinize de o hırsız çetesini döverim. Yani ben tek onların ikisi. Göreceksiniz. Kavga nedir, nasıl edilir? Bir kişi iki kişiyi nasıl döver?
Hadi efekan hadi, çenen değil yumrukların konuşsun.
Peki Baldi öğretmenim, daha fazla uzatmıyorum. Şimdi acilen benim düşmanlarımı buraya davet edin. Birazdan onlarla birlikte hayvani bir boks maçı yapacağım. Zaten eğer o ikisini dövmeyi başaramazsam benim buradan tabutumu çıkarsınlar. Yani bilmiyorum, o yüzden onlara ne yapıp ne edip dövmeliyim. Şu boks maçı bir an önce başlasın.
Ve evet, şimdi sizlerin huzurunda Efekan'ın rakiplerini, hırsız çocuklar çetesini ringe davet ediyorum.
Evet, işte geliyoruz. Evet. Evet, işte Efekan buradasın. Önce bir halkımızı selamlayalım. Hoş geldiniz değerli izleyenler.
Hiç hoş bulmadık. Az sonra yiyeceğiniz dayağı izlemeye geldik.
Yuh, yuh size be, yuh size.
Pekala bakalım, öyle olsun. Az sonra Efekan'ın nasıl sopa yediğini size büyük bir zevkle izleteceğim. Yuh, yuh, sizi desteklemiyoruz. Yuh.
Efekan, Efekan, Efekan.
<laughs> Efekan'mış. Az sonra göreceksin Efekan efendi.
Ulan kalıbınız bile benden daha büyük. Utanmıyorsunuz değil mi? Baldi öğretmenim, ben sabırsızlanmaya başladım. Bu iki hıyarı acilen dövmem lazım. O yüzden de bu işi daha fazla uzatmayın. Bu maçı bir an önce başlatın.
Evet, aynı fikirdeyim. Başlatın Baldi öğretmenim. İkiye bir dövüşmeyi Efekan seçti. Kanka, ne yapacağımızı biliyorsun. Rahat ol kanka, ben boyun kilidini alacağım. Sen de karnına karnına yumruk atacaksın.
Eyvah, bunlar Efekan'ı çok kötü sıkıştıracaklar.
Merak etme babaanne, Efekan bu ikisini de alt eder. Şurada var ya, şaşkın gözlerle izliyorum. Bir dakika sessiz olun.
Evet, bildiğiniz üzere maçlarımızda hakem kullanmıyoruz. Çünkü tüm dövüş teknikleri serbest. Bizde her şey serbest. Sadece kafes dövüşü yapmıyoruz, o kadar. Ve çocuklar, şimdi karşılaşmaya herkes hazırsa başlayabilirsiniz.
Evet, hazırsak başlayalım mı? Bir dakika, sizi dövmeye başlamadan önce aileme bir şey söylemem lazım. Canım ailem, merak etmeyin. Buradan ölüm bile çıksa sizi her şeyden çok seviyorum. Bunu sakın unutmayın. Şimdi sizi pataklamaya başlayabilirim. Gelin lan buraya, gelin. Siz kendinizi ölümsüz sanıp benim bütün paralarımı çalarsınız, öyle mi? Size bunun hesabını öyle bir soracağım ki kafayı yiyeceksiniz.
Oh, paralarını çaldık, çatır çutur yedik. Kanka vur kanka vur. Seni öldürelim de paralarını yemeye devam edeceğiz.
Yüzsüz utanmaz herifler. Sen şunu al, sen de yallah ringin dışına. Tamam sen Hı, nasıl içeri girebiliyorsunuz? Hızlı bir şekilde içeri de girmeye devam ediyorlar. Ulan gelin buraya, gelin. Gerçekten ölüm fermanınızı kendiniz hazırladınız.
Asıl sen buraya gel Efekan efendi. Gel buraya, öleceksin.
Şimdi ben sana koşarak bir tekme atayım da gör. Ben, ulan ben aylardır kendimi bu yarış için, bu dövüş için hazırlıyorum. Gelin buraya hırsız çetesi. Demek siz kızlarla işbirliği yapıp benim paralarımı çalarsınız, öyle mi? Bir dakika, ben sizi birazcık şöyle gezdireyim. Gel buraya. Tamam, gelseniz alan peşimden. Ringin içinde dolanıp durmayın. Tamam, şöyle sana birkaç tane daha vuralım. Tamam, bu enayi ringin içinden çıkamıyor. Şöyle birazcık onları yoralım bakalım. Şöyle kaçalım kaçalım. Ha, kaçacağımı mı düşündünüz?
Ulan gelin buraya hain hıyarlar, gelin buraya. Tamam, ulan bunlar da var ya, kendilerini çok iyi geliştirmişler galiba. Hiçbir şekilde canları azalmıyor. Gitgide benim canımı azaltmaya başladılar. Tamam, bir saniye bir saniye. Ringin içine geri dönmem lazım. Ve sizi bu ringin içine sokmadan acaba nasıl bu kavgayı kazanabilirim? Onu biraz daha düşünmem lazım derken tamam. Ulan giremeyecek. Girmeyi başardı hain seni hain. Tamam, birazdan ikinizin de işi bitmiş olacak. Daha fazla ne kadar vurmalıyım bilmiyorum. Ulan elimden kanlar akacak. O kadar yumruk attım ki birazdan ikiniz de geberip gideceksiniz. Aa, vurma lan vurma. Nasıl canımı acıtıyor. Haine bak. Gel buraya, az kalsın ölüyordun. Şimdi senin işini bitireceğim. İşte bu kadar. Ben kazandım. Beni destekleyen herkese çok teşekkür ederim. İkisini de öldürdüm. Size söylemiştim. Benimle kimsenin baş edemeyeceğini söylemiştim. İki kişi olmalarına rağmen bana hiçbir şey yapamadılar.
Efekan anneciğim, her yerin yara bere içinde. Acilen seni hastaneye götürmeliyiz.
Anne saçmalama, ne hastanesi? Efekan'ın yaptıklarını görmedin mi? İki kişinin de ağzını burnunu kafasını patlattı. Yani yüzünde bir iki tane yara olması çok normal. Kanka ben yıllardır televizyondan da boks maçı, normal dövüş maçları izleyen ama Efekan gibi birini daha önce görmedim, tanımadım, duymadım, bilmiyorum. Baksana neler yaptı.
Zaten deliydim. Seni izleyince daha da delirdim. Bu nasıl bir dövüştür? Efekan, bir gün olunca sakın beni dövme, tamam mı? Evet Efekan, tüm şehir olarak seni mücadelenden dolayı kutluyorum. Gerçekten hayatımda böyle büyük bir karşılaşma izlemedim. Adeta bir kişi, iki kişiyi yok ettin. Seni tebrik ederim ve yarışmamızın kazananı Efekan.
Tüm bu alkışlarınız için çok teşekkür ederim. Benden çalacak olan adam iki kere düşünmeli. Benim karşıma gelecek olan adam üç defa düşünmeli. Çünkü ben Efekan'ım ve bu ringde benim yenildiğime daha önce rastlanmadı.
Vallahi Efekan, şehrin komiseri olarak seninle gurur duydum koçum. Yemin ederim bazen senin gibi dövüşmeyi hayal ediyorum. Sen gerçekten tam komiser, tam polis olacak bir çocuksun. Vallahi helal olsun.
Harbiden kanka, yemin ederim ellerine sağlık. Az kalsın bir ara seni çok kötü dövüyorlar dedim ama orada çok iyi kıvırdın. Onları peşinden koşturarak yorulmalarına sebep oldun. Ve böylelikle onların karşısına çıkıp ikisini de alt ettin.
İşte benim oğlum be. Aferin oğlum sana. Aferin.
Evet aslan oğlum, hem kaybettiğin çaldırdığın paralarını geri kazandın hem de ikisini de öyle güzel dövdün ki bundan sonra şehirde hiç kimse sana sesini bile çıkaramaz.
Yok yok, çıkarmak ne kelime. Bundan sonra Efekan okula falan gelmiyorsun yavrum. Senin bütün derslerine beş yıldızlı tam puan veriyorum ve seni sınıfı geçiriyorum. Direkt üniversiteye gidebilirsin. Sakın benim okulumun etrafından bile geçme.
Evet Efekan, herkes doğruyu söylüyor. Benim marketimden de sınırsız yiyecek alabilirsin.
Ha valla benim kebapçıdan da ölene kadar sınırsız bedava kebap yiyebilirsin.
Ya tamam, sakin olun, benden bu kadar korkmanıza gerek yok. Ben iyilere hiçbir şey yapmam. Sadece kötülere zarar veririm. Yediğim kebapların da marketten aldığım şeylerin de parasını öderim. Ve okula da gelirim Baldi öğretmenim. Ama sadece sınıftan bir kişiye bile vurursanız karşınızda beni bulursunuz.
Yok yok, ne vurması ulan? Ben vurmak yerine yani azıcık kızarım. Birazcık sesimi yükseltirim, sonra da özür dilerim.
Tamam, o zaman anlaştık. Arkadaşlar, videoyu buraya kadar izleyen herkese çok ama çok teşekkür ederim. Hırsızlar çetesini güzel şekilde dövdüğümü düşünen herkes bu videoya like atıp yorumlara kaslı Efekan yazarsa çok mutlu olurum. Beni aşırı derecede memnun edersiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Güle güle.